Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün aklındaki kişi Katina güncel açılımı yapacağız. Şimdi mumlarımı bir yakayım. Siz de aklınızdaki kişileri ve kendinize niyet edin canlarım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Şu da bitecek, az kaldı çok şükür. <laughs> Peki. Bu açılımı biliyorsunuz zaten birçoğunuz. Bilmeyenler için anlatayım canlarım. Ortak günceldeki enerjiniz nasıl? Aklınızdaki kişiyle aranızdaki ortak güncel enerji nedir? Burada küs olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz, iletişimsiz olabilirsiniz, ilişki içerisinde olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Her şey mümkün. <laughs> Hiçbir sorun yok, merak etmeyin. İkinizin arasındaki ortak enerjiyle başlıyoruz. Sizin aklınızdaki kişiye dair şu andaki güncel durumunuz nedir diye soruyoruz ve aklınızdaki kişiye bakıyoruz. Sonra da bir olası gelecek bakıyoruz. Bu ikili olası gelecekte ne yaşayacak, ikilinin arasında ne olacak diye soruyoruz. Şimdi ortak enerjilerden başlıyorum ben kartlarımı almaya. Bu açılımda önce kartlarımı alıyorum, ondan sonra anlatmaya başlıyorum. Burası ortak gündem, ortak enerji. Ortakta şu anda ikinizin arasında görünen, görünmeyen hangi enerjiler hakim bunu soruyoruz. Ortak için bir tane de duygu kartı aldım. Sizden devam ediyorum. Bakalım artık sizin güncel enerjinizin biraz daha değişmiş olmasını umuyorum. Çünkü genelde aşağı yukarı aynı çıkıyor sizin enerjiniz. Neden bilmiyorum. Bu Katina'da böyle çıkıyorsunuz. Bakalım sizin aklınızdaki kişiyle ve varsa eğer aranızda ilişki, o ilişkiyle ilgili güncel durumunuz nedir? Güncel enerjiniz nedir? Son olarak da aklınızdaki kişi için kartlar alacağım ve başlayacağım. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili veya varsa ilişkinizle de ilgili günceldeki enerjisi durumu nedir? İki tane düştü. Yani iki tane çarptı bana. İkisi de gelsin. Demek ki ikili bir mesele var. Olsun. Olması gerekiyormuş. Peki kartlarımız hazır canlarım. Artık başlıyoruz. Ortakta duygular, enerjiler ne durumda? Sandık kartı geldi canlarım. <laughs> Duygular yoğun, duygular şelale ama duygular kendinize saklı, gizli. Yani şöyle küs, ayrı veya iletişimsizseniz şunu söyleyebilirim. Arada duygular var, arada özlem var, arada aşk var, sevgi var ama küslük, ayrılık, iletişimsizlik vesaire gibi bir durum olduğu için ortakta bunlar dile getirilemiyor. Diğer taraftan ilişkiniz varsa da canlarım biraz sevginin gösterilmediği bir zaman olabilir. Ya da aklınızdaki kişi veya siz sevgi konusunda kendinizi göstermemeye, geri çekmeye başlamış olabilirsiniz güncelde. Devam edelim. Ay kartı, köpek, Oo, güzel. Aslında kötü değil canlarım. Şöyle bir durum var ortakta. Korkular var. Belki de yanlış şeyi mi seçiyorum? Yanlış yolumu, yanlış kişiyi mi, yanlış olayı, durumu mu, neyi seçiyorum bilmiyorum durumu var aslına bakarsanız. Ama kalpte bir ortak şekilde, karşılıklı bir şekilde kalpte sadakat var. Yani yolumuz, yönümüz bir bizim aslında. Evet, şu an küs olabiliriz, ayrı olabiliriz, iletişimsiz olabiliriz. Belki de ilişki içindeyiz ama iki yabancı gibiyiz. Ya belli sorunlar var, aşamıyoruz ama biz şu an bunu birbirimize söylemesek bile biz birbirimizi seviyoruz durumu var ortakta. Ama dediğim gibi korkular var. İşte korkular belki de bu sevginin bozulması, yani dışsal problemler, belki diğer üçüncü kişiler, illa dediğim gibi üçüncü kişiler ilişki yaşanan, aşk ilişkisi yaşanan insanlar olmak zorunda değil, biliyorsunuz siz zaten. Ama ben de hani neyi kastettiğimi anlatmak açısından söylüyorum. Üçüncü kişilerin belki de dışarıdan başka insanların sebep olduğu kavgalar, tartışmalar, problemler var belki de. Bunlar acaba aramızdaki sevgiyi bozar mı? Aramızdaki sevgiyi bizi unutturur mu bu yaşadıklarımızın korkusu var açıkçası. Ama kalpte karşılıklı bir şekilde sadakat var. Yani zaten sandık kartıyla anlamıştık. Ama ortak enerji dediğim gibi bu şekilde. Bu korkular herhalde sizin korkular. Anlayacağız biraz sonra. Sizden devam edeceğiz zaten. Ama dediğim gibi burada ortakta çok da kötü bir şey yok aslında. Ortaktaki şeyler sadece korkular ve acaba yanlış şeyleri mi tercih ediyorum, yanlış yönlere mi gidiyorum korkusu. Bu yanlış şey korkusu iki türlü de olabilir canlarım. Yani bu aklımdaki ya da hayatımdaki adam ya da kadın acaba yanlış mı? Ya da onunla yürüdüğümüz yol mu yanlış? Acaba onunla olmamalı mıyım? Ya da ne bileyim yani bir şey var burada. Bir sıkıntı var. Onu anlayacağız biraz sonra buraları açtığımızda. Ama ortak enerjide en azından sevgi ve aşk konusunda hiçbir sorun olmadığını görüyoruz. Devam. Sizde ne var? Labirent. <laughs> Her şey çok karmaşık. Az önce anlatmaya çalıştığım şey. Her şey çok karmaşık. Öyle bir durum içerisindeyim ki işin içinden çıkamıyorum dediğiniz bir noktadasınız. Aklınızdaki kişiyle veya varsa ilişkinizle ilgili anahtar. Ama buna çözüm aramak, bulmak istiyorsunuz. Bazı çözümler de var belki ama kararsızsınız. Belki de karşı tarafa güvenmiyorsunuz. Bu en son yine böyle yapmıştık. Katina açılımı, güncel Katina. Orada da çıkmıştı size. Karşı tarafa bir güvensizlik aklınızdaki kişiye dair. Çok fazla sorunumuz var, çok fazla problemimiz var onunla. Ya da yani tek bir şey de olabilir. Tek bir sorunumuz var belki diyorsunuz ama öyle bir şey ki işin içinden çıkılmaz bir konu mesela. Ya da bunu çözmek için bir şey yapılabilir. Belki de birden fazla şey yapılabilir. Ama ben karşımdakinin bunu yapabileceğine inanmıyorum. Ya da bunu doğru bir şekilde yapacağına inanmıyorum. Ya da güvenmiyorum gibi bir durum var sizde. Yine sekmedi yani. <laughs> Yine sekmedi canlarım. Evet, Dediğimiz gibi işte karşılıklı sevgi var ortakta ama sizin kafanızdaki soru işaretleri belki de bazılarınızın o sevgiden daha büyük olabilir bu soru işaretleriniz. Acaba çözeriz deyip beni mi bekletiyor? Acaba işte halledeceğim deyip yalan mı söylüyor? Ya da tamam ben çözdüm konuyu, her şey düzeldi, işte seninle devam edebiliriz ya da yeniden başlayabiliriz ya da daha düzgün bir ilişkiye devam edebiliriz gibi bir söyleme sizin pek inanmayacağınızı gösteriyor burası. Belki de böyle bir söylem oldu ve inanmadınız. Böyle bir durum var canlarım ya güncelde. Siz bu kişiye dair ne düşüneceğinizi, ne hissedeceğinizi pek fazla bilmiyorsunuz. Bazen şunu düşünüyor olabilirsiniz ya, sevseydi bunları çözerdi. Sevseydi beni iki arada bir derede bırakmazdı. Ya da sevseydi en doğru kararı en doğru zamanda verirdi gibi bir durum var. Nedense ben burada üçüncü kişi hissiyatı alıyorum. Olmasın ama sanki öyle bir şey var. Yani böyle kararlar, yanlışlar, hatalar, korkaklıklar, bilmiyorum, bana böyle hissettirdi. Peki aklınızdaki kişiye geçelim. Aklınızdaki kişi ne durumda? Ok kartı gelmiş. Hızlı ve ani haberler, iletişimler ve çaba. Canlarım, bir şeyler yapıyor aklınızdaki kişi ve çok fazla bir zaman beklemeyeceksiniz gibi duruyor. Biz olası gelecek bakacağız zaten ama biraz hızlı gelecek gibi. Buraya iki kart gelmişti. Dağıtırken baktıysanız, izlediyseniz beni görmüşsünüzdür. Dedim iki kartsa iki kart bunlar olacak. Evet, bir iletişim kurmak istiyor aklınızdaki kişi. Bu çok yakın bir zamanda da olabilir. Ve biraz şey ya, sizin bu beklediğiniz çözümü de çabayı da size getirecekmiş gibi görünüyor ama işte siz nedenli inanırsınız, güvenirsiniz bilmiyorum. Belki de inandıracak bir şeyle gelecek yani bu çaba kartıyla birlikte geldiği için. Dur devam edelim bakalım. Baykuş, kapı ve çiçekler. Canlarım, bir özür, yani bir şeyi telafi etmek, buluşmak, görüşmekle alakalı ve o kapının tamamen kapanmasından korkmasıyla attığı bir adım. Yani şöyle sizi tamamen kaybedebileceğini düşünüyor aklınızdaki kişi. Yani ben bu konuya bir el atmazsam, ben bu konuda gerçekten onun istediği gibi bir çözümle karşısına çıkamazsam, çabalamazsam, bu aralar onunla bir iletişim kurmazsam ya da bu çabalarımı ona anlatmazsam, göstermezsem benim ellerimden kayıp gideceğini hissediyorum. Baykuş kartı. İşte sizin buradaki o karmaşık enerjiniz ona da yansımış ve aklınızdaki kişi diyor ki ben hissediyorum. Yani onun aklında, kalbinde ben sallantıdayım. Bunu biliyorum, hissediyorum. O yüzden bir telafi, bir özür, bir buluşma, bir görüşme, bir iletişim. İletişim varsa bile fark etmez. Yani normalde de konuşuyorsanız fark etmez. Bu iletişim Bir çaba gösterdiğine dair bir iletişim olacak canlarım. Yani senin bana sunduğun ya da ortaya çıkan sorun her neyse ben bununla ilgili bir çaba sarf ediyorum. Sen görsen de görmesen de ya da bak ben bunları bunları yaptım senin haberin yok gibi ya da yapacağım planlarını anlatabilir. İkimize dair şunları planlıyorum, bunları planlıyorum. Ama gayet güzel geldi sizin dışınızda. Ama siz de bu konuda bence gayet haklısınız olarak düşünüyorum ben. Ama aklınızdaki kişi de şey değil yani siz güvenmiyorsunuz. Belki işte geçmişte söylediklerinden, yaptıklarından, tutmadığı sözlerden, yapamadıklarından, belki de yaptıklarından, yapamadıklarından dolayı siz biraz güvensizsiniz ama sanki kaybetme korkusu biraz tetikliyormuş gibi hissettirdi bana burası aklınızdaki kişi anlamında. Peki bir de olası geleceğe bakalım. Bu çok uzun olmuyor canlarım ya. Şu an anın enerjisinde bakıyoruz. Sonra da bir olası gelecek bakıyoruz. Bu kadar. Peki olası geleceğe geçelim. Bu ikili arasında en yakın zamanda bir tane düştü, gördünüz mü bilmiyorum. Şuraya düştü. Bu ikili arasında yakın gelecekte neler olacak? Neler olabilir? Bu kadar yeterli. Yine duygu kartları da alacağım. Bu da sonuç gibi bir şey oluyor son kartlarımızda. Açılımın sonucu gibi oluyor canlarım. Başlayalım o zaman, olası gelecekte bu ikiliyi neler bekliyor? Kavuşmak. <laughs> Ya çok güzel çekmedik mi canlarım? Kavuşmak kartı geldi. Güzel. Olası gelecekte kavuşmak var canlarım. Eğer küs, ayrı, iletişimsizseniz zaten bir araya geliyorsunuz. Barışıyorsunuz. Bahçeler kartı buluşma verdi. Ve sağlam ya, çok sağlam geliyor canlarım aklınızdaki kişi. Kale kartı geldi. Yani her ne kadar olumsuzluklar yaşasak da içsel dışsal artık nereden kimden kaynaklanıyor bu bilemiyorum. Bazı olumsuzluklar yaşasak da ben bir araya geldiğimizde birbirimize dayanamayacağımızı hissediyorum diyor ya aklınızdaki kişi. Ya da sanki böyle bir durum var aranızda. Ne olursa olsun siz böyle birbirinizi gördünüz mü akan sular duruyor canlarım. <laughs> Akan sular duruyor ve o şey sarsılmaz bir hale geliyor aranızdaki bağ. Uf, çok garip geldi ya. Ama bir buluşma, görüşme var canlarım. Eğer uzaklık mesafe varsa da işte görüntülü konuşma, yüz yüze gelme bir şekilde var. Devam. Fırtına kartı, ev, Ve atak. Canlarım şöyle, olası gelecekte özellikle evde, hanede, ya sizin ailenizde, evinizde ya da aklınızdaki kişinin evinde, ailesinde ya da birbirinizin, ikinizin birlikte olmasından kaynaklı bir ailesel sorun yaşanabilir. Fırtına kartı eve geldi ama yanında atart kartı var. Yani burada bir sorun yaşanıyor dışınızda. Sizinle alakalı olsa bile sizin dışınızda, yani atıyorum aklınızdaki kişiyi sizin aileniz istemiyor ya da onun ailesiyle sizin aileniz ya da sizin aranızda bir sorun var. Ama bir şey var orada ama hiç sorun yok. Bu size koymuyor çünkü atart <laughs> kartı var canlarım. Bu ilişki korunuyor. Evet, bu ilişki korunuyor ve yani nasıl söyleyeyim, kim kavga ederse etsin, kim ara bozarsa, belki de bozmak isterse istesin, burada size hiçbir zararı dokunmuyor. Belki de zararı dokunsun diye, aranızda kavga çıksın diye aileler bir şey yapabilir ya da aile ya da aileler bir şey yapabilir ama bu size zarar vermiyor diyebilirim. Sizin ilişkinize olası gelecekteki bu mesele. Devam. Keşif ve yılanlar. Canlarım işte ya sizin aranızı bozmayı planlayan insanlar var. Bunu yapmaya çalışıyorlar. Başarılı olamıyorlar. Artık kim bunlar bilmiyorum. Ama aile ve ev teması çok geldiğine göre canlarım bir şey var yani. Nasıl diyeyim? Bir aile problemi var. Ya sizden kaynaklı ya aklınızdaki kişi kaynaklı ya da aileler arasında saçma sapan bir şey olabilir. Bir negatif enerji sıkıntı olabilir. Ama burada şey var ya, yani nasıl diyeyim? Böyle çevrenizde böyle insanlar var ama yılan, yani ara bozucu, negatif basan, sürekli olay çıkarmaya çalışan, ama burada da keşif kartı var canlarım. Yani siz bunları hiç sallamıyorsunuz. Ne siz ne de aklınızdaki kişi. Onlar ne yaparsa yapsınlar, biz birbirimizde birbirimizi keşfetmeye devam ediyoruz diyor burası. Yani sanki ben burada okuduğum ilişkiyi nasıl diyeyim, böyle çok heyecanlı, <laughs> yeni başlamış ya da yeniden alevlenmiş bir aşk olarak gördüm bu açılımı. Sanki böyle şey değil, böyle o 5 yıllık, 3 yıllık, 2-3 bilmem ne zamanlık değil ama sanki öyle bir enerjisi var bu ilişkinin. Yani eğer çok çok eskiden bir bağınız varsa bile buradaki niyet ettiğiniz aklınızdaki kişiyle sanki o bağ da canlanıyor. Şu kavuşma kartını görünce zaten çok hoşuma gitmişti benim. Çok tatlış. Güzel geldi. Yani açılım böyle canlarım. Evet, aranızda her zaman bir negatiflik olacak. Hepimizin var. Başkalarından kaynaklı ya da aranızdaki meselelerden kaynaklı illaki bir şeyler olacak. Ama Buradaki aklınızdaki kişi hem o kaybettiği güveni yeniden inşa etmek istiyor. Yani daha sağlam bir ilişkiye başlamak ya da böyle bu şekilde devam ettirmek istiyor. Hem de dış etkenler sizi ilerleyen süreçte çok fazla etkilemiyor. Yani diğer insanların dedikleri, yaptıkları, yapmak istedikleri, yapmaya çalıştıkları çok da fazla sizi şey yapmıyor yani. Hani rahatsız etmiyor. Sanki boşa yapıyorlar. <laughs> Yani boşa enerjilerini harcıyorlar gibi canlarım. Çünkü siz de aklınızdaki kişiden emin olmaya başlıyorsunuz ilerleyen süreçte ve ondan sonra gerisi teferruat oluyor. Allah'ım inşallah. <laughs> Canlarım çok güzel geldi. Bu kadardı. Aldık, kabul ettik canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.